Merhaba sevgili gençler, Miray Yayın'ın AYT Kimya Denemeleri kitapçığındaki 15. deneme ile devam ediyoruz. Temel halde elektron diziliminde ilk 12 orbitali tam dolu olan X atomu ile ilgili aşağıdaki bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre verilen ifadelere karşılık gelen doğru cevapları izleyen öğrenci kaç numaralı çıkışa ulaşır? Hemen X için 12 tane tam dolu orbital dediğine göre şöyle hemen 12 taneyi dolduralım sevgili gençler. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2'ye kadar yazmış olalım. Hemen şöyle 1 S orbitallerini doldurduk. P'ler biliyorsunuz üçlüdür. Hemen bunları da dolduralım. Toplamda 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10. Toplamda 12 tane olacak. Demek ki devam edeceğiz. Buradan sonrası 3D şeklinde yazacağız. 5 tane oluyor biliyorsunuz D orbitalleri. 1, 2, 3, 4, 5. Tabii ki bunların tam dolu olması için önce birer birer yerleşiyor biliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Hund kuralına göre önce birer birer. Sonra ikinciyi çiftleyebiliriz. Şuradan bir tanesini çiftledik. Bir tane daha çiftledik. Böylece toplam 12 tane tam dolu oldu. O zaman D orbitalinde de 2, 4, 5, 6, 7 olduğunu anlıyoruz. Ve soruyu artık buna göre çözeceğiz. 12 tane tam dolu orbital var ve bu dizilime göre 27 olduğunu anlıyoruz. Yani X'in elektron sayısı 27, proton sayısı 27. Hemen burayı okuduğumuzda en yüksek enerjili elektronların baş kuantum sayısı diyor. Biliyorsunuz ki elektron dizilimi Aufbau kuralına göre artan enerji sırasına göre yazıyoruz. Dolayısıyla en yüksek enerjili olan orbital burası olduğuna göre elektronların da enerjisi en yüksek olan burasıdır. Baş kuantum sayısı da 3'tür. O zaman buradan gideceğiz. Yani bu şekilde devam ettik. En dıştaki orbitalin baş kuantum sayısı diyor. Burada en dış yörünge 4. yörüngedir. Dolayısıyla burada hemen 4'ten devam etmemiz gerekiyor. Sonuçta en dış orbital diyor. 4. yörüngedeki 4s orbitali en dıştadır diyebiliriz. Buradan cevabı 2 olarak bulmuş oluruz. Yani cevabımız B şıkkı. Aynı sıcaklıkta aynı miktar suda eşit mollerde 1, 2, 3 maddelerin iyonik katılarının olduğunu söylüyor ve tamamını suda çözerek su çözeltileri hazırlanıyor diyor. Bu çözeltilerin aynı sıcaklıktaki buhar basınçları arasında P1, P3, P2 ilişkisi olduğuna göre A, B, C sayıları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Soruyu hemen görünür hale getirelim. 3 tane kap çizelim hemen ve şöyle 3 tane kabı çizelim. Eşit miktarda suya atıyoruz. Dolayısıyla şöyle eşit olduğunu varsayalım ve eşit mollerde atıyoruz. Yani bunlara birer mol attığımızı düşünelim. Bundan da 1 mol atıyoruz. Bundan da 1 mol, bundan da 1 mol atıyoruz. Ve sonuç olarak bu maddeleri attığımızda buhar basıncı en büyük olan buna birinci madde X diyelim, buna Y diyelim, buna da Z diyelim ve buna göre baktığımızda en büyük buhar basıncı P1'de olduğunu görüyoruz. Yani bu birinci madde şuna 1, buna 2, buna 3 diyelim. En fazla buhar basıncı 1'de olduğuna göre demek ki burada çözünen miktar daha azdır. Çünkü ne kadar çok madde çözünürse o kadar buharlaşma engellenecektir. Çünkü sıvı yüzeyinde yer işgal etmiş oluyor. O zaman demek ki birim buhar basıncı büyükse en az buradadır.
En az buhar basıncına sahip olan P2 olduğuna göre demek ki en fazla madde de burada olduğunu söyleyebiliriz. Yine burada da daha az diyebiliriz. O zaman buna göre baktığımızda eşit molde attığımızda bunda daha çok tanecik oluştuğuna göre, yani buhar basıncı bunda daha az olduğuna göre o zaman buradaki tanecik sayısı fazla olmalı. O zaman baktığımızda buradaki harf olarak baktığımızda B'nin A ve C'den daha büyük olması gerekir. Çünkü daha fazla tanecik çözülmüş oluyor. Aynı şekilde baktığımızda en buhar basıncı en fazla olanda da daha az tanecik olduğuna göre A'nın da en küçük olduğunu anlıyoruz. Böylece bu şekilde baktığımızda BCA sıralamasını bulmuş oluyoruz. Buna göre baktığımızda şıklarda BCA yapacağız. Yani burada en büyükse 1, 2, 3 sayılarının oluştuğuna göre demek ki B'nin 3 olması gerekir. C'nin 2 olması gerekir. A'nın da 1 olması gerekir diyelim. Böylece 3, 2, 1 yani C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Periyodik cetvelin 4. periyodun 3. elementi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hemen bir periyodik tablo çizelim sevgili gençler. Biliyorsunuz kabaca çizdiğimizde şöyle bir şekil olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Şöyle B gruplarını da çizdik. Şöyle ve şöyle bir tablomuz var gibi düşünelim. Az çok anlıyorsunuz zaten. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot ve dördüncü periyot diye böyle gidiyor. Ve dördüncü periyotta biliyorsunuz ki şurası 1, 2 ve burada diyor ki dördüncü periyodun üçüncü elementi. Yani tam şurayı ifade ediyor gençler. Yani B grubunu ifade ediyor. Buna göre baktığımızda birinci olarak geçiş elementidir diyor. Buradaki tabii ki arada kalan şu D ile biten B grubu elementlerinin geçiş metalleri diyoruz. Yani geçiş elementidir. Doğru. 3A grubunda bulunur ve toprak metaldir diyor. Yanlış. 4. periyodun 3. elementi B grubudur. Eğer 3. periyodun 3. elementi deseydi o zaman 3A grubu olduğunu söyleyebiliriz. Yani şuraya denk gelirdi. Ama bu 4. periyot dediği için bunun yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Temel hal katman elektron diziliminde son katmandaki elektron sayısı 1'dir diyor. Buraya göre baktığımızda 4. periyot 3. element olduğuna göre yani 4s 2 3d 1 ile biten bir atomdur. Böylece 3B grubu olduğunu anlarız. Ve burada son katmandaki elektron sayısı 1'dir diyor. Son katmandaki elektron sayısı 2'dir olması gerekir. Yani bunun da yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız yalnızca 1, yani A şıkkı doğrudur diyelim. Dördüncü sorumuz, soğutucu spreyler genellikle akut travmatik durumlarda kullanılmaktadır diyor. Özellikle sportif aktiviteler sırasında oluşan burkulma, çarpma, ezilme ve benzeri durumlarda yaygın olarak kullanılır. Uygulandığı bölgede cilt ısısı 30-32 dereceden 10-15 dereceye kadar iner. Aşırı soğuma etkisiyle sinir uçlarının uyarılması azalır ve ağrı kişi tarafından azalmış olarak hissedilir diyor. Ayrıca soğuk etkisiyle cilt ve cilt altı damarları büzülür. Özellikle travmatik durumlarda ödem oluşumu engellenmiş olur diye bilgi veriyor.
Soğutucu spreyler diyor yüksek basınç ile sıvılaştırılmış gazlardan imal edilir ve tüp içerisindeki sıvılaştırılmış gaz sıkıldığı bölgede cilt üzerine sıvı halde yayılır. Kaynama sıcaklığı düşük olan sıvılaştırılmış gaz uygulandığı bölgede cildin ısısıyla hızla gaz haline geçer. Bu sırada cildin ısısını alır ve temas halinde olduğu bölgeyi soğutur diyor. Biliyorsunuz zaman zaman sakatlamalarda futbol izleyenler bilir. Böyle bir sprey sıkılır. Bunun da etkisini burada anlatmaya çalışmış ve buna göre diyor yandaki bilgiye göre yargılarının hangileri doğrudur? Aniden genleşen gazlar soğur ve bulunduğu ortamı soğutur diyor ki bunu Joule-Thomson olayında anlatıyoruz biliyorsunuz. Sıkıştırılan gazlar önce bulunduğu ortamda ısınır. Daha sonra genleştiklerinde ise genleşme bölgesinde ortamın soğumasını sağlar diye söylüyoruz. Hemen bakın şurada anlatıyor sevgili gençler. Soğutucu spreyler diyor yüksek basınç ile sıvılaştırılmış gazlardan imal edilir ki biliyorsunuz ki madde katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçerken ısı alır. Tersi bir durumda gaz da bu tarafa doğru geçerken, yani gazdan sıvıya geçerken ısı verir. Olay bu tarafa doğru ısı verendir. Tersi bir durumda sıvıdan gaza geçerken de ısı alan bir olaydır. O zaman baktığımız zaman burada yüksek basınçla sıvılaştırılmış olan gaz burada serbest hale geçtiği zaman ne yapıyor? Sıvıdan gaza geçeceği için ısı alması gerekiyor. O yüzden de ortamdan ısı aldığı için ortamın soğumasını sağlar diye açıklayabiliriz. İkinci olarak spreyden çıkan gaz başta sıvıdır. Çevreden ve kendi moleküllerinden ısı alarak gaz haline geçer diyor. Bakın burada yine bunu okurken anlatmıştık. Tüp içerisindeki sıvılaştırılmış gaz diyor sıvı halde yayılır. Sonrasında cildin ısısı ile hızla gaz haline geçer diyor. Ve yine burada da bunu anlatıyor. Çevreden ve kendi molekülü ısı alarak gaz haline geçer. Yani bu da doğrudur. Üçüncü öncülde soğutucu spreylerin soğutma etkisi diyor, Joule-Thomson olayıyla açıklanabilir. Biliyorsunuz Joule-Thomson olayını biz soğutucu sistemlerde anlatıyoruz. Yani buzdolabı, klima gibi sistemlerde Joule-Thomson olayı kullanıyor. Yani sıkıştırılan gaz ne yapıyor? Sıvılaştırılıyor sıkıştırıldığı zaman ve etrafa ısı veriyor. Sonrasında sıvılaşan gazı serbest hale bıraktığımızda ortamdan ısı alıyor. Yani bu olay aynı bu olayı ifade ediyor. Yani buradaki olayla Joule-Thomson olayı aynıdır diyebiliriz. O yüzden cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Yukarıda bazı tepkimelerin standart koşullardaki entalpi değerleri delta H1, delta H2 ve delta H şeklinde verilmiştir. Buna göre tepkimesinin standart koşullardaki entalpi değişiminin delta H1, delta H2 ve delta H şeklinde eşiti aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Ne yapacağız? Burada sevgili gençler Hess yasasında biliyorsunuz bunu çok fazla yapıyoruz. Bize sorulan bir tepkime var ve bizim bu tepkimeyi elde etmemiz için yukarıda tepkimeler vermiş. Bize bir tane 1 mol karbon katısı gerekiyor. Yukarıda arıyorum nerede var diye. Burada tek bir kaynak da var. Bu tepkimeyi aynen alacağız. Çünkü katı karbon bir tane var. O zaman delta H1 kesinlikle benim elimde olacak.
H2O gaz lazım. Bakıyorum yukarıda nerede var diye. Bakın şurada var. Ama buradaki sayı ve yön yanlış. O yüzden yanlış demeyelim de istediğimiz gibi değil. O yüzden bu tepkimeyi ters çevireceğiz. Ters çevirdiğimizde bu tarafa 2 su gelecek. Bir de ne yapacağız? 1 bölü 2 ile çarpacağız. Böylece bir tane su gelmiş olacak. O yüzden de delta H2'ye de aynı işlemi yapacağız. Ters çevirdiğimiz zaman eksi delta H2 olacak. Bir de 1 bölü 2 ile çarptığımız için burası da 1 bölü 2 olduğu için delta H2 eksi delta H2 bölü 2'ye dönüşmüş olacak. Ve başka ne lazım diye baktığımızda karbon monoksit lazım. O da zaten burada var. Ama yönü ve sayısı yanlış. O yüzden ne yapacağız? Bunu ters çevireceğiz. Üçüncü tepkimeyi. Ve yine bunu da 1 bölü 2 ile çarpacağız ki karbon monoksit bu tarafa geçsin ve bir tane olsun. O zaman delta H3'ü de eksi delta H3 bölü 2 yapacağız. Ve bunları alt alta topladığımızda istenen tepkimeyi elde etmiş olacağız. H2 zaten kendi kendine eşitlenmiştir diye söyleyelim. Ve buna göre baktığımızda delta H1 artı eksi delta H2 bölü 2 artı yine şöyle eksi olduğu için şöyle ifade edelim. Yine eksi delta H3 bölü 2 şeklinde bu şekilde topladığımızda bu maddenin yani sorulan tepkimenin delta H'ini bulmuş oluyoruz ki bu da cevaplara baktığımızda şurada gördüğümüz gibi A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Eksi delta H2 bölü 2, eksi delta H3 bölü 2 ortak payda da bunu ifade ediyor. Yani cevabımız A şıkkı. Tek basamakta gaz fazında gerçekleşen tepkimesinin potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? A şıkkında geri tepkimenin aktifleşme enerjisi 60 kilojüldür diyor. Bir kere ileri aktivasyon enerjisi nedir gençler? Şurasıdır. Yani aradaki fark 20'dir. EAI 20. Şurası da nedir? Burası da geri aktivasyon enerjisi. Yani bu tarafa doğru tepkime hareket ettiğindeki EAG'ye geri aktivasyon enerjisi deriz. Aradaki fark da 80'den 20'yi çıkardığımızda 60 olduğunu görüyoruz. Yani burada tepkimede aktivasyon enerjisi 60 kilojüldür. Doğrudur diyebiliriz. B şıkkında ileri tepkimenin aktifleşme enerjisi geri tepkimenin aktifleşme enerjisinden küçüktür diyor. EAI 20 olduğuna göre ileri tepkimenin aktivasyon enerjisi 20'dir. Geri tepkime 60'tır. Yani küçüktür, doğru. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi 80'dir. Aktifleşmiş kompleks neresidir? Tepe noktadır. O da gördüğümüz gibi 80'e tekabül ediyor. Yani bu da doğrudur. B2 gazının derişimi sabit iken aynı sıcaklıkta A2 gazının derişimi 2 katına çıkarıldığında tepkime hızı 4 katına çıkar diyor. Burada zaten sorunun tek basamakta gerçekleştiğini söylüyor. Yani o zaman R eşittir diyeceğiz. K çarpı A maddesinin karesi çarpı B2 şeklinde yazacağız. Bunları niye ikisinde yazdık? Girenlere göre yazılıyor ve gaz fazında olduğu için her ikisini de yazmış olduk. Buraya göre baktığımızda yani A'nın karesi çarpı B2 dedik. Burada A 2 katına çıkarıldığında diyor. A'yı 2 katına çıkarırsam B de sabitken o zaman karesi olacağı için buradan hızın da 4 katına çıkacağını söyleyebiliriz. Yani R ilk duruma göre 4 katına çıkmış olur. Yani bu doğrudur. Tepkimede katalizör kullanımında aktivasyon enerjisi, aktifleşme enerjisi 20 kJ olur diyor.
Grafiğe baktığımızda zaten katalizör kullanmadan önce aktifleşme enerjisi 20 kilojüldür. Dolayısıyla katalizör aktifleşme enerjisini düşürecektir. Dolayısıyla 20 olma şansı yoktur. Pozitif katalizör derse düşüren, negatif katalizör derse arttıran maddelerdir biliyorsunuz aktivasyon enerjisini. O yüzden de burada katalizör deyince de pozitif olarak algılıyoruz ve burada zaten kendisi 20'dir. Katalizör 20'den küçük olması gerekirdi. O yüzden E şıkkının yanlış olduğunu söyleyelim. Tepkimesi belli bir sıcaklıkta 2 litrelik bir kapta 8 mol NO gazıyla başlatılıyor. Tepkime dengeye ulaştığında kapta 2 mol N2 gazı olduğu tespit ediliyor. Buna göre tepkimenin aynı sıcaklıktaki derişimler türünden denge sabiti Kc'nin sayısal değeri hangisinde doğru verilmiştir? Hemen denge sorusu olduğu için sevgili gençler ne yapacağız? Bir tablo hazırlayacağız. Şuraya hemen tablomuzu hazırlayalım. Başlangıç değişim denge ile çözüyoruz biliyorsunuz bunları. Çok standart bir çözümü vardır. Hemen şuraya ne yapacağız? Başlangıç diyeceğiz ve yine değişim anı olacak ve amaç nedir? Değişimde dengeye ulaşmak. Burada da denge anı diye buraya yazalım. Ve ilk durumda sorudaki tüm bilgileri ne yapıyoruz? Tabloya yazıyoruz. Soruda neler var? 8 mol NO gazıyla başlatılıyormuş. Yani burası 8 molmuş ve akabinde tepkime denge ulaştığında diyor şuralar yok başlangıçta. Bir ipucu vermiş. Diyor ki 2 mol N2 gazı olduğu tespit ediyor dengeye ulaştığında. Yani ipucumuz şurası 2 mol. Şimdi şuradaki bilgi bize zaten ne yapıyor? İpucunu veriyor. Artık geri kalanları biz ne yapabiliriz? Doldurabiliriz. Hemen şurayı 2 mol olduğuna göre diğerlerini bu ipucundan faydalanıp dolduralım. Burası artı 2 mol olmak zorunda. Çünkü denge anında 2 mol olmuş. O zaman katsayıya göre buralar 1 1 olduğuna göre bu 2 ise bu da 2 moldür diye burayı da bulduk. Burası 2 mol oluşuyorsa bundan da katsayısı 2 olandan da eksi 4 mol harcanmıştır. Ve denge anında 8'den 4'ü çıkardık. 4 mol kalmıştır. Yine burası da 2 mol diyelim. Böylece denge anındaki maddelerin mollerini buldunuz. Soruda da KC'yi sorduğu için sevgili gençler, yani bunları bulduğumuza göre hemen ne yapabiliriz? Buradan KC eşittir diyebiliriz. KC eşittir ürün bölü gilendir biliyorsunuz. Dolayısıyla burada hemen molleri kullanıp derişim türünden bulabiliriz. Yani şöyle köşeli parantez N2 çarpı O2 bölü NO'nun karesi diye yazdık. Burada hemen derişimini yazacağız. Tabii ki burada mol olarak kullanamıyoruz. 2'ye böleceğiz bir de bunları. Tabii ki şöyle kısa bir yolumuz da var aslında. Burada katsayılar eşit olduğu zaman ne yapmıyoruz sevgili gençler? Birbirine götürdüğü için bir daha bölmemize gerek kalmıyor. Yani hemen buradan bölünmüş hallerinde yazalım bakın. 1 çarpı 1 bölü yine 4 bölü 2'den 2. Buradan ne geliyor? 0,5. Burada tabii ki karesini almayı unutmayacağız. Çünkü şunun karesi olacak. Buradan da 1 bölü 4'ten 0,25 olarak cevabı bulmuş olacağız. Eğer dediğim gibi karşılıklı katsayılar toplamı eşitse bölmemize de gerek yoktu. O zaman ne gelirdi? 2 çarpı 2 bölü 4'ün karesi olurdu. Yine buradan baktığımızda 1 bölü 4 yani 0,25 gelirdi. Bu da zaman kaybetmemek için zaman zaman işimize yarayabilecek bir bilgi olarak aklımıza kalsın. Yani iki tarafın karşılıklı katsayıları eşitse o zaman litreye bölmenize gerek yok diyelim. Ve cevabı 0,25 olarak bulmuş olduk. Yani 7. sorunun cevabı E şıkkıdır diyelim. Oda koşullarında bulunan aşağıdaki sulu çözeltilere sırasıyla bakır, sodyum ve alüminyum metalleri ilave ediliyor. Buna göre yukarıdaki kaplardan hangilerinde H2 gazı açığa çıkar? Burada bilgi olarak da X, Y, Z bileşikleri diyor. Suda %100 oranında iyonlaşan asit ve bazlar duruyor. Yani kuvvetli asit ve bazlar olduğunu söylüyor. Hemen şuna söyleyebiliriz. Bu kuvvetli olduğuna göre pH 1 olduğuna göre burada H iyon derişimi 10 üzeri eksi 1'dir. Yani kuvvetli bir asittir ve buna göre baktığımızda biliyorsunuz ki yarı soy metaller asitlerle ne yapmaz? Hidrojen gazı çıkarmaz. Dolayısıyla burada hidrojen gazı çıkmayacağını söyleyebiliriz. Bir kere bu olmaz. Burada pH 3 diyor. Yani H iyon derişimi asitik bir çözelti. H iyon derişimi kuvvetli olduğu için %100 dediğine göre 10 üzeri eksi 3'tür. Asit olduğuna göre asitler aktif metallerle ne yapıyor? Hidrojen gazı çıkarıyor. Burada hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Buraya baktığımızda pH 13 yani ortam bazik. O zaman POH 1 olur. Buradan da OH iyon derişimi 10 üzeri eksi 1 olur diye söyleyebiliriz. Ve burada kuvvetli baz olduğunu biliyoruz. 10 üzeri eksi 1. Bir de kuvvetli olduğunu biliyoruz. O zaman biliyorsunuz ki amfoter metaller kuvvetli bazlarla tepkimeye girip hidrojen gazı açığa çıkarır. O yüzden bu kapta da hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Yani 2 ve 3'te hidrojen gazı çıkar. 1'de ise hidrojen gazı çıkmaz. Buna göre de hidrojen gazı açığa çıkar diye sorduğuna göre 2 ve 3 yani cevabımızın D şıkkı olması gerekir. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin Lewis formülü doğru verilmiştir? Tek tek baktığımızda C2H4 maddesi yani eten maddesine baktığımızda her bir atomun 8 tane ya da 2 tane yani dublet ve oktetini kontrol edeceğiz. Hidrojen biliyorsunuz dublet yapıyor yani doğru. Karbonların da etrafında şöyle incelediğinizde 8 tane noktayı görüyorsunuz. Yani bunların doğru yazıldığını söyleyebiliriz. Karbondioksit için karbon etrafında 8 nokta olmakla beraber oksijenlerin etrafında 8 tane nokta yok. Yani Lewis yapısı dediği zaman mutlaka atomları bu şekilde kontrol edeceğiz. Burada oksijenden dolayı noktalar eksik olduğu için bunun yanlış olduğunu söyleyelim. Amonyağa baktığımızda yine hidrojenlerin dublet, azotun da şurada baktığımız üzere 8 olduğunu görüyoruz. Bunun da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada 1 ve 3 öncüllerinin Lewis formülü doğru verilmiştir diye söyleyebiliriz. Burada tabii ki hangi elementin oktet hangisinin dublet olduğunu bilmek lazım. Hidrojen her zaman dublet, azot, oksijen, kükürt gibi maddeler, karbon gibi maddeler oktettir. Burada hatırlamanız gereken, hep söylüyoruz yeri geldikçe, borun oktete varmadığı, yine aynı şekilde berilyumun da oktet boşluğu olduğunu bilmek lazım. Yani borun etrafında toplamda ne oluyordu sevgili gençler? 6 tane nokta oluyordu. Yine berilyumun etrafında da bu şekilde 4 tane elektron yani 2 tane bağ olduğunu görmemiz gerekir. Ama diğerlerinin etrafında mutlaka 8 tane nokta olması gerektiğini söyleyelim ama gördüğümüz gibi borda 6 tane nokta olur diye hatırlatma yapalım.
Yukarıda redoks tepkimesi ile ilgili kavram haritası verilmiştir. Buna göre kavram haritasında verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Birinci bilgide sevgili gençler elektron alışverişiyle gerçekleşir diyor. Evet, redoks tepkimeleri elektron alışverişiyle gerçekleşir. Yani bu doğrudur. İkinci bilgide elektron veren taneciğin değerli elektron sayısı kadar artar diyor. Elektron veren tanecik ne yapıyor sevgili gençler? Yükseltgeniyor. Dolayısıyla burada değerliğin artacağını söyleyebiliriz. Yani diyelim ki x artı 2 iken 2 elektron verirse neye dönüşecektir? X artı 4'e dönüşecektir. Verdiği elektron sayısı kadar yükseltgenme basamağı ya da değerli artar diye söyleyebiliriz. Bu doğrudur. Atomların türleri ve sayıları korunur diyor. Redoks tepkimeleri de olsa bütün tepkimelerde ne diyoruz? Atomların türleri ve sayıları korunur. Dolayısıyla buna da doğru diyebiliriz. Buradan bütün öncüllerin doğru olduğunu, yani E şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda bileşiklerden hangilerinin karşısında sistematik adı doğru verilmiştir? Hemen birinci öncüle bakarsak sevgili gençler, burada en uzun zincir seçiyoruz biliyorsunuz. Şöyle uzun zinciri seçelim ve uzun zincir seçtikten sonra alkanlarda biliyorsunuz numaralandırmaya dalın yakın olduğu yerden başlıyoruz. Burada 1, 2, 3, 4'e de geliyor. O zaman buradan başlayacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5 nolu karbonlar diye. Sonrasında 2'de 2 tane dalımız var. 2'de 2 tane olduğu için 2, 2 dimetil pentan, yani doğru adlandırmış. Buraya baktığımızda bir kere neopentan diyor. Neo takısı, izo takısı ya da N takısı yaygın adlandırmada kullanılır. Bir kere IUPAC adı değildir. Yani sistematik ad değildir bu. Ama IUPAC adını sorsaysa bize o zaman buraya ne diyeceğiz? 2,2 dimetil propan demesi gerekirdi. Yani bu yaygın adlandırma yapmış. Aradığımız cevap bu değil. Ve burada baktığımızda yine uzun zinciri seçtik ve numaralandırmaya dalın yakın olduğu taraftan başlayacağız ama buradan da 2'ye denk geliyor 2 tane. Buradan da 2'ye denk geliyor 2 tane. O zaman alfabetik önceliğe bakacağız. Klordan dolayı bu tarafı tercih edeceğiz ve 1, 2, 3, 4 şeklinde numaralandırıp önce kloru söyleyeceğiz. 2'de klor var diyeceğiz ama bakın 3 klor demiş. Yani bu yanlış olmuş. Sonrasında 2 klor, 2, 3, 3 trimetil demesi gerekirdi. O yüzden bunu yine yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada IUPAC'a göre adlandırmış ama numaralandırma hatası olduğu için bunu da yanlış kabul ediyoruz. Çünkü doğru bir adlandırma arıyoruz. O yüzden cevabın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Yapısında birden fazla türde fonksiyonel grup içeren bileşiklere polifonksiyonel bileşikler denir. Buna göre aşağıda verilen bileşiklerden hangisi polifonksiyonel bir bileşik değildir diye soruyor. Tek tek baktığımızda burada hem OH grubu hem de alkin grubu olduğu için bunun polifonksiyonel olduğunu söyleyebiliriz. Burada OH grubu var. Burada da OH grubu var. Bu polifonksiyonel grup değildir. Sonuçta aynı gruplar var. O yüzden de bu B şıkkının yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Diğerlerinde ise hem burası hem de amino grubu polifonksiyonel. Burada alken ve alkinler polifonksiyonel grubu oluşturur. OH ve karboksil grubu da yine polifonksiyonel grubu oluşturur. Burada aynı olduğu için bunları polifonksiyonel olarak değerlendirmiyoruz. Yani cevabımız B şıkkı.
Yukarıda tepkimeler sonucunda oluşan organik bileşiklerin adları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Birinci öncülde asetilenin yüksek sıcaklıkta trimerleşmesi sonucu oluşan bileşik diyor. Asetilenin yüksek sıcaklıkta trimerleşmesiyle sevgili gençler biliyorsunuz benzen oluşuyor. Yani CH D'sinin trimerleşmesi sonucunda C6H6 diye ifade ettiğimiz benzen halkası oluşuyor sevgili gençler. Dolayısıyla bu benzen olacak. Hemen şunu işaretledik. Asetilen platin katalizörlüğünde H2 katılması sonucu oluşan bileşik diyor. Burada asetilen platin katalizörlüğünde H2 katılırsa alkanlara kadar ne olacaktır? Doyacaktır. Paladyum olduğu zaman biliyorsunuz sadece 1 mol katılıyor ama platin ve nikelde 2 mol katılma oluyor. O yüzden de etan maddesine dönüşecektir diyelim. Asetileni asit katalizörlüğünde su katılması sonucu oluşan kararlı bileşik diyor. Burada da alkinlerin ilk üyesi olan asetilene su katıldığı zaman biliyorsunuz ki asetaldehit oluşuyor. Diğerlerinde ise ketona dönüşüyor. O yüzden yine asetaldehiti işaretleyeceğiz. Buna göre baktığımızda cevabın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Böylece bu denemeyle beraber 15. denemeyi de bitirmiş olduk. 13'te 13 yaptığınız denemeler olması dileğiyle.